Tamamen mizah amaçlıdır. Hiçbir şekilde reklam içermez. Sadece bir şey göstermek istiyorum. Bu spagettiyi ben Tarım Kredi Kooperatif marketlerinden aldım. Şu görünen gramaj şöyle göstereyim. beş yüz gram. Sadece merak ettiğimden böyle terazide elimin altındaydı. Bir dartayım dedim ne kadar çıkacak. Gördüğünüz gibi terazi sıfır, paket henüz açılmamış. Şöyle çapraz koyayım. Uzak çekim yapayım. Görüyorsunuz dört yüz doksan beş gram. Nerede kardeşim bizim beş gramımız? Hadi onu geçtim. Dedim acaba kenarlar dışarıda kalıyor, ondan olabilir mi? Şöyle tencere koyuyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Darayı alıyorum. Dara sıfır. Şöyle uzak çekimden üstüne koydum. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Gramaj dört yüz doksan beş. Ha. Kenarları dışarıda kalıyor. Acaba ondan mıdır ama ondan da değil. Diyoruz. Şöyle sıfırlayalım. Pardon. Şöyle bir daha sıfırlayalım. Sıfırlamadı. Şimdi sıfırlıyor. Sıfırladı. Koydum, açılmamış bir paket. dört yüz doksan beş gram. Yani bir paketten beş gram tahminim bir on tane spagetti yapar herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Tane tane saymadım. Bilmiyorum artık.